Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sen Reis al. Ee, bilmiyorum, istediğini al o zaman. Ne yapayım Allah Allah.
E beyler tam gaz kafanızı böyle alın ya. Kaybetsek kazansak da bir şey olmuyor zaten.
Ama kariyerini bozuyorsun şu an.
Valla fark etmez ya.
Ya arkadan ses geliyorsa kusura bakmayın.
Bir şey olmaz.
<clears throat> Karşı takım da seçmedi ha. Ha seçti. Hadi bakalım. İyi eğlenceler arkadaşlar. Arkadaşlar. Oha. Karşı takıma baksana. Bir şey yok.
Ben amını vuracağım şimdi full sense'le.
İnşallah. Göreceğiz.
Full sense'le omunu vuracağız.
<laughs>
Hey Neon. Ben de rüzgar, sen de yıldırım
Allah.
Hızlı hızlı.
var.
Allahu Ekber.
Haydi.
Fırtına yapabiliriz.
Haydi kanka.
Tehlikeli gibi. Ben kaçar.
Haydi. Kanka vuracağım lan. Uhu. Kanka bunda çok iyi neonla vuramam ama şey yaparsın he.
Tamam.
Neonla vuramazlar seni. Kanka. <laughs> Kanka sağa döneceğim, sola dönüyorum.
Allahu Ekber.
<laughs> Kanka bak gram sol yapacağım, üç yüz altmış atacağım bize.
Hızlı hızlı.
<laughs>
Ben kaçar.
Beyler böyle olmama rağmen geriye kayabiliyorum.
Ben bu ben vururum bu arada.
Ağlayın betalar Allah.
Hı. İlk beş mi? Yuh lan, beş nasıl alalım?
Hadi hadi hadi.
üç de çok, üç de çok.
Bomba.
Vallahi neredeler?
Bence geri dönek ya. Allahu Ekber diye gireyim mi?
Ben kaçar.
Allahu Ekber.
Dolduruyorum.
Yukarıda.
Like ver.
Taşıyıcımız öldürüldü.
Oğlum hiçbir kimse şey yapamıyorum.
Yük kalmadı.
Girme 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 girmeden.
A'da düştü.
Allah nasıl dönüyorum lan? Başım dönmeye başladı. Omun düştü bu arada. Ah. <laughs> Sağ sol çek kanka.
Ne yapıyorsun? Sakinler. Bunlar sakin.
Lan. Lan duvarı kıramıyorum. Ha tamam. Beni izledin mi?
Evet.
Lan. Heh. Lan. Ah!
Salak olur.
<laughs>
Ya sakin ol, sakin sakin. <laughs>
<laughs>
Sakin ol. Bir nefes al.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yapma. Yapma.
Çok kaydı.
İş kafada bitiyor.
Kanka bence bir kill yeterli ya. Bence bir kill yeterli. Evet oğlum bir kill ya. Şey alt, altın gol.
Göreceksiniz lan. Abiniz alacak kili. Abiniz abiniz.
Alt, altın gol yapalım.
Son on saniye.
O da altın gol. Altın kill.
Ne diyorsunuz oğlum?
Bir düşman kaldı.
Bu oy.
Üç.
Evet oğlum çok iyiler.
Yani.
Gerizekalı.
Jetlerinden bir cacık olmaz. O iş bende.
Allah.
Hızlı hızlı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Bence Spectre ya.
Hayır sakın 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 sakın.
Ya
Var mı bana alan?
Hızlı hızlı.
Sakin oluyoruz.
Dolduruyorum.
Spectre mantıklı lan aslında. Ben Spectre'ye de vururum. Lan Sense alışmaya başladım. Ben alışıyorum he. Bak bak. Bak.
Şifacılarına kim şifa verecek?
Tamam ben alıştım beyler.
Hadi hadi hadi.
Altıma sıçacağım. Şimdi ekranı sağa sola çevireceğim.
A'da düşman var.
Aldım. Beyler aldım aldım.
Ya yok, Kürşat çaldı.
Spike ortada düştü.
Hayır Kürşat çaldı. Kürşat çaldı. Çaldı sayılmaz.
Oğlum ne alaka?
Ben, benden çalmadı.
Ben kaçar.
Benden çaldı. Benden çaldı sayılmaz.
Ne alaka bu arada çalmadım.
Lan ben ben vurmasam vuramıyordun lan. Ben vurmasam o yemiyordu senden.
Alakası yoksa bir kere bile vurmamışsın.
Ben kaçar.
Yürü git, göreceğiz. Göreceğiz. Çektim çektim. Yo ben onu çekmedim.
Her şeyi full'e çek.
Ona gerek yok oğlum, ona gerek yok. Tamam ben, ben çekiyorum, tamam çekiyorum çekiyorum çekiyorum.
Ne? Neyi çekiyor?
Oğlum daha çok arttı.
Lan ne oldu?
Daha çok arttı.
Kanka nasıl ne ne yapıyoruz? Alsın kendisi yazsın.
Tamam arttırdım ben.
Ayakta kalan son.
Allah. Hile. Hile ben anladım.
Çekilin yoldan. Hızlı hızlı.
Kürşat yapmıyor şu an. Baksana bak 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 bak.
Hayır oğlum yapıyorum. Kanka yapıyorum.
Bak kanka mesela ben öncede kırk sekiz vurmuşum. Sen vurmuşsun ondan sonra.
Hayda, yetmiş sekiz tane bombam kaldı sadece.
O cidden ben kırk sekiz vurmuşum.
O vandal çekebiliyorum.
Neyse, yeter herhalde ya.
Antep beyler.
Hadi hadi hadi.
Kanka asil atsana bana, nasıl atacağını ben de bilmiyorum ama.
Ama ben mouse hassasiyetini anlamadım.
Bana asil kanka, bana asil.
Ne o?
Bana asil.
Kanka nasıl yapıyoruz mouse hassasiyetini?
Kanka şey boş ver, anlatır sana. Bana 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 anlat. Bana bana.
Teçhizat lazım.
Ha.
Gel.
Şoke olacaklar.
Onu da arttır kanka.
D P I mı? Allahu Ekber.
Madem oynamak
Hadi hadi hadi.
Dolduruyorum.
Düşman görüldü.
Kanka yere tarıyorum, yere tarıyorum Allah.
Bomba! Ben kaçar.
Ne yapıyorsun?
Dolduruyorum.
Çanta yolda.
Hadi hadi hadi.
Bak benim taktiğim var
Spike A'da düştü.
Kör oğlum.
ha. Ben taktik yapıyorum.
Gözlerini Ayakta kalan son oyuncu.
Ben taktik yapıyorum beyler.
Ne taktiği Allah?
Elimi mouse'u döndürür hani hareket ettirmek için olan yerler var ya.
Hı hı.
Orayı kapatıyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Allah. <laughs> Bak mesela yavaş yapıyorum şimdi.
Bana vandal, bana vandal.
Teçhizat lazım.
Ben neyse.
Veya spreyze bak bak spreyze bak bak duvara bak ner.
Hızlı hızlı.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Allah.
Hızlı hızlı.
Allah'ım sen bana sabır.
Birini sökeceğim.
Kanka bir yere çıkamıyorum bir dakika.
Hadi hadi hadi.
Allah ultiyle kör olma time.
Bomba!
Dolduruyorum.
Ben kaçar.
Asist yaptım lan.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Arkadan ses gelebilir bu arada beyler, kusura bakmayın. Allah ekber, sakin.
Ben kaçar.
Nerede adam yok, adam yok.
Spike A'da düştü.
İndi.
Bakalım herkes neredeymiş?
İki arka. Nerede ne yaptın kanka?
Yakaladım.
Bir düşman kaldı.
Oy.
Ayakta kalan son oyuncu.
Spike'ı aldım.
Hadi artık.
Spike'ı yerleştirdim.
Neden?
Hem öyle.
Neden? Çünkü veletler var İstanbul'da. Biz neyiz? <laughs> Ama daha yani salak salak küfür ediyorlar. Veletler bile, küçücükler.
Video küfürlü, video küfürlü olmasın diye.
Yani. Burada en azından beyefendi ve büyük insanlar var. Çocuk oynamıyor. Küfür etseler de İngilizce oldukları için.
Ne?
Tek tabanca.
Ha, bütün hepsi herkes küfür etsin değil mi?
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
Hadi hadi hadi.
Allah. Kanka ne oluyor? Bir dakika.
Hadi hadi hadi.
Mantıksız. Ama herkesin bir kili var. Benim sıfır kilim var anne.
Benim iki kilim var beta.
Başım döndü kanka, başım döndü. Kanka çıkabilir miyim?
Valla ben bu arada sen ben kill aldığımda siz şey yapıyordunuz ya, ben taktik yapıyorum yani. Ben hile yapmıyorum.
Ay tak.
Şimdiden bur buradan diğer tarafa geçeceğim.
Şurada.
Nasıl geçeyim?
Ner, ner cross koyacağım lan, yapabilir miyim acaba? Aim koyuyorum şu an.
Bir adam kaybettik. Mal kaybı. Mal kaybı yaşadık beyler. Kanka benim eğimi göreceksin.
Bizim Cypher oynuyor ha.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Subhanallah Celle Celal.
Saldıranlar kazandı.
Beyler G G. Hadi, hadi şimdi de gerçek senslerimizi gösterelim.
Cici, cici.
Şimdi de gerçek senslerimizi gösterelim.
Görüşürüz arkadaşlar.